Yummy, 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 yummy.
Bak şu jöleye. Şu nam nam zıp zıp jöle evde zıplamadan duramıyor.
<laughs> Eğleniyor gibi görünüyor ama. Ya da eğlenmiyordur. Dayan! Seni oradan çıkaracağız. Güneş jöle evin kapısını eritip kapatmış. Onu nasıl çıkaracağız oradan?
Bu tatlıya saldırmamız gerekiyor. Birlikte. Hazır mısın?
<laughs> Evet, biz hazırız. Şeftali ve karpuz birleşince parlatıcı gücü patlar.
Şeftali ve karpuz birleşince parlatıcı gücü patlar. Nezaket çoğaltıldı.
Güçlerimizin birleşip yumoş bombalar yapmasına bayılıyorum.
Aa, yumoş bombalar da nedir?
<laughs> Bir sürü tavşan ve çok tatlılar. <laughs> Yumoş kucaklaşması. Oo.
İyi işte.